Mutfakta yan yana duruyorsunuz ama sular ayrı akarken içinizde bir şeyler ağırlaşıyor. O fincanını yıkarken seni görüyor gibi yapıyor, sen bulaşık makinesini doldururken başka bir yere bakıyorsun. Burnuna kahvenin kokusu geliyor ama o koku bile artık ortak bir şey değil. Herkes kendi fincanını içiyor, kendi sessizliğinde. Bir zamanlar bu sessizlik rahattı. Şimdi cam gibi, kırılacakmış gibi ama kimse kırmaya cesaret edemiyor. Sadece dikkatli adımlarla dolaşıyorsunuz etrafında. Musluktan akan suyun sesi doldururken aramızdaki boşluğu, fayansların soğukluğu tırmanıyor ayak bileklerine kadar. İlişkiler çoğu zaman büyük bir kavga sahnesiyle bitmiyor. Kapı çarpma, bağırma, gözyaşı selini beklersin belki ama gerçekte çoğu ilişki sessizce eriyor. Fark ettiğinde zaten geç olmuş oluyor. Psikologlar buna mikroerozyon diyor. Küçük ama tekrarlanan davranışlar, bir binanın temelini sessizce kemiren su gibi. Gözle görülmez ama sonunda çatırdamaya başlar. Belki de en acı veren şey bu. Ne zaman başladığını bile hatırlamıyorsun. Sadece bir sabah uyanıyorsun ve yan yataktaki insan yabancı geliyor. Nörobilim bu süreci ilginç bir açıdan yorumluyor. Beyninde oksitosin diye bir hormon var, bağlanma hormonu diyorlar ona. Vagus siniri diye bir sinir ağı var, güvenlik hissini taşıyor. Bunlar sadece büyük jestlerle, sürpriz hediyelerle, romantik akşam yemekleriyle beslenmiyor. Gündelik küçük temaslarla, sabah bir günaydın bakışıyla, akşam omzuna konan bir elle besleniyor. Bu sinir devresi zayıfladığında bile hala sevdiğini sanıyorsun. Ama beynindeki bağlanma sistemi sessizce, algılamadan kopmaya başlıyor. Hissettiğin o uzaklık duygusu aslında sinir ağlarının geri çekilmesi. Vücudun karar veriyor senin yerine, zihninle konuşmadan, anlaşmadan. Eğer bu anlattıklarım içinde bir yankı buluyorsan, belki birlikte devam etmek istersin. Bu tür anları daha sık keşfetmek, bu sessiz ama derin konuları birlikte açmak için kanalımıza abone olabilirsin. John Gottman kırk yıl boyunca binlerce çifti gözlemledi. Laboratuvarında çiftleri kaydetti, nabızlarını ölçtü, konuşmalarını analiz etti, hatta ter bileşimlerini bile inceledi. Ve sonunda şunu buldu: İlişkilerin sonunu getiren asıl şey büyük kavgalar değil, küçük, fark edilmeyen tepkiler. Göz kırpması kadar kısa ama zehir gibi etkili. Bir kaş çatma, bir dönüp bakma, bir sessizliğin kalitesi, bunlar birikirken kimse fark etmiyor. Ta ki bir gün karşına geçtiğinde yabancı biri görene kadar. Gottman diyor ki, bu küçük anları izlerken bir çiftin beş yıl sonra birlikte olup olmayacağını yüzde doksan dört doğrulukla tahmin edebiliyormuş. Dört küçük işaret varmış. Eleştiri, savunma, küçümseme ve taş duvar örme.
Ama bunların hepsi büyük anlardan çok mikro davranışlarda kendini gösteriyormuş. Şimdi gel bu sessiz tükenişin temelindeki üç mikro davranışa bakalım. Üçü de öyle sıradan ki fark etmesi neredeyse imkansız. Ama üçü de öyle derin kazıyor ki aylar geçtikten sonra bağın nereden koptuğunu bile hatırlamıyorsun. İlki gözlerinden kaçmak. Onu dinliyorsun ama gözlerine bakmıyorsun. Belki telefonuna bakıyorsun, belki dışarıdaki ağaca, belki de hiçbir şeye, sadece gözlerinin bir yere kaymasına izin veriyorsun. Pencerenin kenarından sokağa vuran ışık dikkatini çekiyor, onun sesini duyuyorsun ama gözlerine odaklanmıyorsun. Dinliyorum diyorsun. Belki de gerçekten dinliyorsun kelimeleri. Ama beynin öyle algılamıyor. Çünkü kelimeler iletişimin sadece küçük bir kısmı. Asıl mesaj bakışta, o birkaç saniyelik kilitlenmede saklı. Göz teması nörobilimsel bir köprü. Karşındaki insanla göz göze geldiğinde beyninin sosyal bağ merkezi aktive oluyor. Prefrontal korteksinde bir ışıldama oluyor. Ayna nöronlar çalışıyor, empati devreleri açılıyor. Oksitosinin kapıları aralanıyor. Bu sadece romantik ilişkilerde değil. Bir bebekle göz göze geldiğinde de aynı şey oluyor. Bir arkadaşınla sohbet ederken de. İnsanlar arası bağ büyük oranda bu görsel kilitlenmelerle kuruluyor. Ama bu bakışmayı kestiğinde o devreler sessizce kapanıyor. Karşı taraf bunu mantıksal olarak anlamıyor ama hissediyor. Görülmüyorum diyor içinden. Burada değilim diyor. Önemli değilim diyor. Ve bu his birikmeye başlıyor. Bir kum saati gibi tersine dönüyor, boşalıyor. Günde on saniye eksik göz teması ayda saatler, yılda günler ediyor. Böyle böyle bir insan yavaş yavaş görünmez oluyor. Sen farkında bile değilsin ama o hissediyor. Sabah kahvaltıda gazeteyi okurken, akşam televizyon seyrederken, arabada yan yana giderken ama gözler yolda. Her seferinde küçük bir mesaj gönderiyorsun. Şu an başka şeyler daha önemli. Bunu söylemiyorsun elbette. Ama beden dili söylüyor. Ve beden dili kelimelere her zaman galip geliyor. Sen belki yorgunsun, belki o gün çok şey yaşadın, kafan dolu. Belki içinde çözülmemiş bir şeyler var ve gözlerine baktığında o şeyleri göreceğinden korkuyorsun. Ya da belki çok basit, alışkanlık, artık bakmaya gerek duymuyor. Çünkü o insan zaten orada, her zaman orada. Ama bu garantinin kendisi zamanla yokluğa dönüşüyor. Garanti olan şeylere dikkat etmiyoruz. Ta ki kaybolana kadar. İkinci davranış, mikro eleştiriler. Yine mi telefona bakıyorsun? Bir cümle, küçük bir şey, belki haklısın bile. Ama ton, o tonun içindeki ince kırıklık. Yine mi unuttun? Bir soru değil bu, bir suçlama. Hafif, örtülü ama orada. Sesin ucunda bir sivrilik var, neredeyse algılanmaz ama dikenli.
Hep böyle yapıyorsun, sürekli aynı şey. Sen hiç değişmiyorsun. Cümleler küçük ama içlerindeki yük büyük. Her biri bir iğne batışı gibi. Tek başına bir şey ifade etmiyor ama on tanesi, yüz tanesi, bin tanesi bir araya geldiğinde deri kalınlaşıyor, kalp kapanıyor. Zırh giyiyorsun farkında olmadan. Nörobilim açısından bakınca bu mikro eleştiriler vücutta kortizol seviyesini yükseltiyor. Stres hormonu. Beyin tehdit algılıyor. Küçük bir tehdit ama sürekli, kronik. Ve beynin güven hissi, o yumuşak güvenlik duygusu yavaşça aşınıyor. Amigdala aktif hale geliyor, savaş ya da kaç modu devreye giriyor. Savunma moduna geçiyorsun. Karşındakini düşman olarak görmüyorsun ama bedenin öyle algılamaya başlıyor. Nabzın hızlanıyor, kasların geriliyor. Eller yumruk olmaya hazır ama yumuşak bir yumruk, hiç açılmayan bir yumruk. Eve girdiğinde rahatlayacağına gerginleşiyorsun. Çünkü biliyorsun, her an küçük bir eleştiri gelebilir, her an küçük bir parmak işareti, küçük bir iç çekiş, küçük bir yine mi sesi. Evin, sığınak olmaktan çıkıp savaş alanı oluyor. Sessiz bir savaş, kimsenin bağırmadığı ama herkesin kanamaya devam ettiği bir savaş. Ve sen de aynısını yapıyorsun fark etmeden çünkü bu döngü bulaşıcı. Bir taraf eleştirmeye başlayınca diğer taraf savunuyor, sonra karşı saldırıyor. Küçük küçük, görünmez görünmez. Sen de hep geç kalıyorsun. Sen de hiç temizlik yapmıyorsun. Sen de beni dinlemiyorsun. Kelimeler ok gibi, küçük oklar ama zehirli. Ve bir gün birbirinize bakıyorsunuz, soğuk bir mesafe görüyorsunuz aranızda. Ne zaman böyle olduk diye soruyorsun. Cevabı hatırlamıyorsun çünkü büyük bir şey olmadı. Sadece binlerce küçük iğne batışı oldu. Biri ilk iğneyi ne zaman batırdı? Kim başlattı? Artık hatırlamıyorsun. Sadece acı var ve o acıya alışmışsın. Bir psikolog demişti, İnsanlar hata yapmaktan korkmaz, eleştirilmekten korkar. Ev hata yapabileceğin, senin olabileceğin yer olmalı. Ama mikro eleştiriler o evi bir mahkeme salonuna çeviriyor. Sürekli yargılanıyorsun, sürekli kusurlu bulunuyorsun ve sonunda kusursuz olmaya çalışmaktan vazgeçiyorsun. Çünkü nasılsa yine bir hata bulacaklar. O zaman neden çabalayayım ki, diyorsun ve bu teslim oluş ilişkinin sonunun başlangıcı. Üçüncü davranış, duygusal yoksunluk sessizliği. Yan yana oturuyorsunuz, belki kanepede, belki yatakta. Yakınsınız fiziksel olarak ama dokunmuyorsunuz. Bir nasılsın yok, bir bugün ne yaptın yok, bir aklımdasın yok. Sessizlik ama o eskiden rahat olan sessizlik değil. Eskiden sessizlik doluydu, ikizinin içinde bir konuşma vardı. Şimdi sessizlik boş. Konuşmaya gerek yok çünkü artık birbirinize merak duymuyorsunuz. Merak duymuyor değilsiniz belki.
Ama alışmışsınız bu sessizliğe, normalleşmiş. İlişki böyle olur diyorsunuz. Heyecan geçer, gerçek hayat başlar. Ama bu gerçek hayat değil, bu bir çekilme. Yavaş, gönüllü bir çekilme. Kimse karar vermedi ama herkes geri çekildi. Beynin ödül devresi diye bir sistemi var. Nucleus accumbens, ventral tegmental area. Dopamin salgılatıyor, mutluluk hissi veriyor, bağlanma duygusunu pekiştiriyor. Bu sistem sosyal etkileşimlerle besleniyor. Bir gülümseme, bir nazik dokunuş, bir seni düşünüyordum cümlesi, yanından geçerken saçını okşamak, yemek yaparken arkadan sarılmak. Bunlar küçük ödüller, beynin sevdiği küçük dopamin patlamaları. Beyin bunları aldığında ilişkiyi değerli bir şey olarak işaretliyor. Burası güvenli, burası iyi, buraya yatırım yapmaya değer diyor. Ama bu ödüller kesildiğinde beyin öncelik listesini sessizce değiştiriyor. İlişki artık ödül vermiyor, sadece var oluyor. Bir alışkanlık gibi, mekanik bir şey gibi. Böyle böyle bir ilişki yaşam alanından arka plana kayıyor. Sen hala seviyorsun belki ama beynin artık o ilişkiye yatırım yapmıyor. Enerji başka yerlere akıyor. İşe, hobilere, sosyal medyaya, arkadaşlara. Herhangi bir yere, sadece ilişkiye değil. Duygusal yoksunluk sessizliği en sinsi olanı. Çünkü çatışma yok, drama yok, her şey iyi görünüyor. Dışarıdan bakan biri sorun görmüyor. Siz de görmüyorsunuz çoğu zaman. Sadece içinizde bir boşluk hissediyorsunuz. Bir şeyler eksik diyorsunuz ama ne olduğunu bilmiyorsunuz çünkü büyük bir şey eksik değil. Küçücük şeyler eksik. Sabah uyandığında yanındakinin saçını okşamak eksik. Akşam işten geldiğinde nasıl geçti diye sormak eksik. Birlikte yemek yerken küçük bir anı paylaşmak eksik. Geceleri uyumadan önce birbirinize dönüp iyi geceler demek eksik. Bunlar küçük şeyler, o kadar küçük ki unutuluyor. Ama bu küçük şeylerin toplamı aslında ilişkinin kendisi. Dışarıda akşam yerleniyor, sokak lambaları yanmaya başlıyor. Belki şimdi birileri eve dönüyordur. Kapıyı açıp içeri girerken bir nasıl geçti günün diyecek mi, yoksa doğruca odasına mı gidecek? Anahtarlarını nereye koyduğuna bakacak mı, yoksa gözlerine mi? Bir an için, sadece bir an için duraksayıp seni özledim diyecek mi? Bu küçük anlar, bu hiçmiş gibi görünen jestler aslında her şey. Çünkü ilişkiler anlardan oluşuyor. Büyük anlardan değil, binlerce küçük andan. Simone Weil'in o güzel sözü var, sevilmek dikkatin en saf halidir. Büyük sürprizler değil, büyük vaatler değil, büyük jestler değil, gündelik küçük dikkatler. Sabah gözlerine bakmak, kahve yaparken fincanını da hazırlamak. Bir şey anlatırken gerçekten dinlemek, sadece cevap vermek için beklemeden. Akşam yorgun olduğunu fark edip omzuna bir el koymak, bir çay getirmek, onu düşündüğünü küçük bir jestle göstermek.
Bunlar sıradan şeyler ama bu sıradan şeyler bir ilişkiyi ayakta tutan şeyler. Dikkat, en değerli para birimi, zamanın bile ötesinde. Çünkü zaman verebilirsin ama dikkatini vermeyebilirsin, yanında olabilirsin ama orada olmayabilirsin. Sen belki şu anda bunları okurken kendi ilişkini düşünüyorsun. Belki bu üç davranıştan birini fark ettin. Belki de üçünü birden. Suçluluk hissetmene gerek yok. Bu farkındalık zaten ilk adım. Çünkü bu davranışlar çoğu zaman bilinçsiz. Yorgunluktan, alışkanlıktan, stres altında olduğun için. Kimse sabah kalkıp bugün ilişkimi biraz daha aşındırayım demiyor. Sadece hayat oluyor, günler geçiyor, alışkanlıklar yerleşiyor. Ve bir bakmışsın, o canlı ilişki şimdi bir rutin. Ama bir kez gördüğünde değiştirebilirsin. Görmek her şeyi değiştiriyor. Çünkü görmek seçim getiriyor. İstersen şimdi küçük bir deney yapabilirsin. Yarın sabah karşına geçtiğinde sadece beş saniye gözlerine bak. Gerçekten bak. O beş saniyede başka bir şey düşünme. Telefona bakma, o gün ne yapacağını planlamama, kahve içme. Sadece orada ol. Günaydın de ve gözlerinin içine bak. Belki garip gelecek ilk başta. Belki güleceksin, belki utanacaksın. Çünkü unutmuşsun bu basit hareketi. Ne kadar zamandır bakmadın ki? Ama dene ve fark et ne olduğunu. Belki hiçbir şey olmaz. Belki küçük bir şey olur. Belki onun gözlerinde bir kıpırtı görürsün, bir yumuşama, bir ah buradasın ifadesi. Ya da bugün eve geldiğinde telefonunu bir kenara bırak. Sadece on dakika. Bildirimler bekleyebilir, dünya bekleyebilir. Ve sor, bugün nasıldı? Sor ve dinle. Cevap vermeye hazırlanma, tavsiye verme, kendi gününü anlatmaya başlama. Sadece dinle, gözlerine bak, başını salla, orada ol. O on dakika belki bir ilişkiyi değiştirir. Çünkü o on dakika, sen benim için değerlisin diyor. Burada seninle olmak için buradayım, başka hiçbir yerde değil, diyor. Ve bu mesaj binlerce kelimeden daha güçlü. Ya da mikro eleştirileri fark etmeye başla. Bir şey söylemeden önce sadece bir saniye dur, nefes al. Bu cümle eleştiri mi yoksa gerçekten bir şey paylaşıyor muyum diye sor kendine. Bu cümle bir köprü mü kuruyor yoksa duvar mı örüyor? Eğer eleştiri ise yeniden formüle et. Yine mi unuttun yerine, ben de hatırlatmayı unutmuşum, birlikte bakalım de. Küçük bir değişiklik ama ton değişiyor, enerji değişiyor. Sen yanlış yaptın yerine biz birlikte halledelim oluyor. Ve bu fark zamanla kocaman bir mesafe yaratıyor. Tabii bu davranışlar tek taraflı olamaz. İkisiniz de yapıyorsunuz bu davranışları.
Birbirinize ayna tutuyorsunuz. Biri başladığında diğeri devam ettiriyor. Bir dans gibi ama acı bir dans. Ama biriniz döngüyü kırabilir. Biriniz farklı bir şey deneyebilir. Bir adım farklı atabilir. Ve bazen bu yeterli oluyor. Çünkü ilişkiler simetrik işliyor. Bir taraf değiştiğinde diğer taraf da fark ediyor. Belki bilinçsizce ve o da değişiyor. Sistem kendini yeniden dengeliyor. Tabii bazen çok geç olabilir. Bazen mikroerozyon o kadar ilerlemiştir ki temel çökmüştür artık. Tamir edilemez noktaya gelinmiştir. O zaman yeniden inşa etmek yerine yeni bir şey başlatmak gerekir. Ama bu bile bir bilinç gerektiriyor. Çünkü aynı kalıpları yeni ilişkiye de taşırsın. Aynı gözlerden kaçma, aynı mikro eleştiriler, aynı sessizlik. Öğrenmezsen tekrar edersin. Farklı insan, aynı film. Ve sonunda ben ilişkilerde başarılı olamıyorum dersin. Ama aslında mesele ilişki değil, senin o ilişkiye getirdiğin kalıplar. Belki de asıl mesele şu, ilişkiler çaba ister. Ama büyük çabalar değil, sürekli küçük gündelik çabalar. Görkemli jestler değil, tutarlı davranışlar. Her sabah yeniden seçmek, her akşam yeniden var olmak. Çünkü bir ilişki statik bir şey değil, canlı bir şey. Nefes alıyor, nefes veriyor. Beslenmesi gerekiyor, su verilmesi gerekiyor, güneş görmesi gerekiyor, ilgi görmesi gerekiyor. Sen bakmayı bıraktığında o soluyor ama yaşamıyor. Yavaş yavaş sararıyor, kuruyor, düşüyor. Ve belki de fark etmen gereken şey şu, sevilmek pasif bir şey değil. Sevilmek aktif bir dikkat gerektiriyor. Sadece karşındaki insanın seni sevmesi yetmiyor. Senin de o sevgiyi almaya, görmeye, hissetmeye açık olman gerekiyor. Bazen o sevgiyi görmüyorsun çünkü başka bir yere bakıyorsun. Bazen duymuyorsun çünkü kulakların başka bir sese odaklı. Bazen hissetmiyorsun çünkü için o kadar dolu, o kadar gürültülü ki dışarıdan bir şeyin girmesine izin vermiyorsun. Kapalısın. Sevgi sana uzanıyor ama sen duvarlarını örmüşsün. O yüzden sadece karşındakini değil, kendini de izle. Gözlerine bakıldığında nasıl hissediyorsun? Rahat mı yoksa tedirgin mi oluyorsun? Bir şey paylaşıldığında dinliyor musun yoksa kafanda başka şeyler mi dönüyor? Eleştiri geldiğinde nasıl tepki veriyorsun? Savunmaya geçiyor musun hemen yoksa bir an durup gerçekten eleştirinin altında ne olduğunu anlamaya mı çalışıyorsun? Belki o eleştiri aslında bir yardım çağrısı. Beni göremiyor musun diye bir çığlık. Ben buradayım ama sen görmüyorsun diye bir acı. Ama sen sadece eleştiriyi duyuyorsun, altındaki acıyı görmüyorsun. Belki de ilişkilerdeki en büyük gizem şu, herkes mutlu olmak istiyor, herkes sevilmek istiyor ama çok azımız sevilmeyi, mutlu olmayı engellemeyi bırakıyoruz. Kendi kalıplarımızı, kendi savunma mekanizmalarımızı, kendi eski yaralarımızı getiriyoruz ve bunlar birer bariyer oluyor. Karşındaki insan sana uzanmak istiyor ama senin duvarların var. Sen ona uzanmak istiyorsun ama onun duvarları var.
Ve zamanla bu uzanma çabaları azalıyor. Çünkü sürekli duvara toslamak yoruyor. Bir süre sonra belki bu ilişki böyle diyorsun ve kabul ediyorsun. Ama kabul etmek teslim olmak değil, değiştirmeye çalışmamak değil. Ama duvarlar kalkmaz genelde, çok kalın, çok eski. Ama kapılar açılır, sen bir kapı açabilirsin, küçük bir kapı. Bir sabah gözlerine bakmak gibi, bir akşam yanına oturup elini tutmak gibi. Bir özür dilerim demek, bir seni duyuyorum demek, bir haklısın demek. Bunlar küçük kapılar ama karşındaki insan o kapıdan içeri girdiğinde yavaş yavaş diğer kapılar da açılır. Güven böyle inşa ediliyor, taş taş. Rüzgar kesildi dışarıda, sokak iyice sessizleşti. Evlerin içinden sızan ışıklar, belki de birilerinin yan yana oturduğu, belki konuştuğu, belki sadece sustuğu anları aydınlatıyor. Hangi evde biri diğerine gerçekten bakıyor? Hangi evde sessizlik hala rahat ve dolu? Hangi evde birisi diğerine küçük bir dokunuşla "buradasın ve değerlisin ve seni görüyorum" diyor? Bilemezsin. Ama kendi evin için bunu seçebilirsin. Her gün, her an yeniden seçebilirsin. Ve belki de en önemlisi şu: kendinle olan ilişkin nasıl? Çünkü başkalarına nasıl davrandığın, kendine nasıl davrandığının bir yansıması çoğu zaman. Kendine karşı sert misin? Kendini sürekli eleştiriyor musun? Kendi ihtiyaçlarını görmezden mi geliyorsun? Kendi sesini duymuyor musun? O zaman büyük ihtimalle başkalarına da aynısını yapıyorsun. Ya da onlardan aynısını bekliyorsun. Ya da onların sana bunu yapmasına izin veriyorsun. Kendine nazik olmayı öğrendiğinde başkalarına da nazik olmak kolaylaşıyor. Kendi sessizliğinle barıştığında başkasının sessizliğinden korkmuyorsun. Kendi yalnızlığına dokunabildiğinde birlikteliğe muhtaç olmuyorsun. Tercih ediyorsun. Ve bu fark her şeyi değiştiriyor. Muhtaçlıktan kurulan ilişkiler bağımlılık yaratıyor. Tercihe dayanan ilişkiler özgürlük. İkisi de beraber olmak ama biri hapishane, diğeri açık alan. İlişkiler bağımlılık olmamalı, alışkanlık olmamalı, bir kaçış yolu olmamalı. Yalnızlıktan kaçmak için yan yana olmak ilişki değil. İlişki iki tam insanın yan yana gelip birlikte bir şey yaratması. Bazen o şey paylaşılan bir sessizlik, bazen paylaşılan bir gülüş, bazen paylaşılan bir zorluk ama her zaman orada olmak var. Gerçekten, tam anlamıyla, tüm dikkatle orada olmak. Üç mikro davranış, göz temasından kaçınma, mikro eleştiriler, duygusal yoksunluk sessizliği. Üçü de küçük, üçü de güçlü. Üçü de değiştirilebilir ama değiştirmek için önce görmek gerekiyor. Görmek için de durmak gerekiyor. Koşmayı, meşgul olmayı, başka bir yere bakmayı bırakıp durmak ve sormak, ben burada mıyım gerçekten?
Karşımdaki insan burada mı? Biz birbirimiz için burada mıyız yoksa sadece aynı mekandayız? Cevabın ne olduğu belki o kadar önemli değil. Sorunun sorulması bile bir şeyleri değiştirir. Çünkü soru dikkat getirir, dikkat farkındalık getirir, farkındalık seçim getirir ve seçim değişim getirir. Küçük bir seçim, küçük bir değişim ama domino etkisi var. Bir taş düştüğünde diğerleri de düşer ya da diğerleri de kalkar. İki yönlü çalışıyor. Belki yarın her şey eskisi gibi görünür ama sen değişmişsindir. Bir şeyi görmüşsündür ve o görme bir tohum gibi içinde büyümeye başlar. Yavaş yavaş, sessizce ama büyür ve bir süre sonra fark ediyorsun ki bir şeyler farklı, daha dikkatlisin, daha oradasın, daha görüyorsun ve bu görme hem sana hem karşındakine armağan oluyor. Buraya kadar geldin, bu sessiz yolculuğa eşlik ettiğin, bu kelimelere zaman ayırdığın için teşekkür ederim. Biliyorum bunlar kolay konular değil, rahat konular değil ama önemli konular. Ve senin burada olman, bu konuları birlikte açmamız benim için değerli. Çünkü bu sadece bir video değil. Bu bir alan, sessiz bir alan. Burada yargı yok, baskı yok, sadece anlamaya çalışmak var. İstersen yorumlara tek bir kelime bırakabilirsin. Şu anki hissini. Ne çağrıştırdı bunlar sende? Belki farkındalık, belki hüzün, belki umut, belki tanıdık, belki sessizlik. Ne geliyorsa içinden onu yaz. Çünkü bu kelimeler burada sadece bizim değil, okuyan herkes için bir ayna, bir yankı alanı. Senin paylaştığın bir kelime belki bir başkasının içinde bir şeyleri açığa çıkarır. Belki biri senin kelimeni okuyunca ben yalnız değilmişim der. Devamını birlikte yürümek istersen bu kanalda kalabilirsin. Abone olmak sadece bir algoritma için değil. Bu alanı sürdürmek, benzer anlatıları paylaşmaya devam etmek, birlikte bu yolda ilerlemek için. Her abone bu sessiz topluluğun bir parçası oluyor. Birlikte bir şey yaratıyoruz burada. Gürültüsüz ama derin. Ve eğer bu anlatı bir başkasına da iyi gelebilir diye düşünüyorsan paylaşabilirsin. Belki yakınındaki biri bu kelimeleri duymalı. Belki senin paylaşman, onun sessizce tükenirken duraksayıp kendine bakmasını sağlar. Belki bir ilişkiyi kurtarır, belki bir farkındalık yaratır. Yol paylaşıldıkça genişler. Işık bölündükçe çoğalır. Şimdilik burada kalıyorum. Sen devam et. Yarın sabah gözlerine bak karşındakinin. Beş saniye, sadece beş saniye ve gör ne olduğunu. Belki hiçbir şey olmaz, belki her şey başlar.